Nasıl oradan kurtulduğumuzu, sahaya çıktığımızı hiç bilemedik. Ateşler yaktık öyle titreyerek onun altında kaldık, oturduk sabaha kadar. Yani çok acıydı, çok ya anlatamıyorum şu anda bir şey.
Peki 10 ili etkiledi bu deprem.
Evet.
Siz de bugün Bucak'a geldiniz. Depremzedeler var. Hala yakını enkaz altında olanlar var.
Evet.
Yakınlarını kaybedenler var. Siz de amcanızı kaybetmişsiniz.
Ailecek. Evet, o çok acı. Yani ailecek gidenler de var. Onlara da üzülüyoruz. Yani memleketimiz şu an yerle bir oldu sanki. Artık eski haline gelmesi için baya bir zaman sürer bence. Ama yine de çok şükür, binlerce şükür bu halimize kurtulduk. Allah acısı olanlara da sabırlık versin diyorum.
Size de geçmiş olsun dileklerimizi iletmek isterim.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Nereden geldiniz? Nasıldı?
Kahramanmaraş Afşin ilçesinden geliyoruz biz de. Abimin de anlattığı gibi saat 4.17'deki depremde Afşin'de bir hasar yoktu. Sadece Elbistan, yakınımızdaki Elbistan ilçesinde 3 tane binanın yıkıldığı bilgisini almıştık. İkinci depremde hava şartları, hava muhalefeti çok yüksek olunca insanlar ister istemez evlerin içerisine barınma için girdiler. Birçoğu orada yakalandı ama çok şükür ki her aile gidip yerleşmedi. Bazı insanlar bir kişi bir kişi binalara girdiler. Göçük altında kalan birçoğu o şekilde. İkinci depremde yıkım çok fazla oldu. Tabii tahmini şu an E-Devlet üzerinden baktığımızda Afşin'de açıklanan binalar içerisinde 120'ye yakın binanın çöktüğü bilgisi var. Yıkıldığı bilgisi var. Elbistan zaten çok daha kötü. Yani bu şekilde hava muhalefeti çok kötüydü. İlk 2 gün 3 gün yakıt bulmada çok problem yaşadık. Petrollere yakıt gelmedi. Yakıta gittiğimizde yakıtın bittiği bilgisini aldık. Çocuklarla beraber genelde arabada kalıyorduk. Yani yakıt bitti, bitmedi. O tür problem. Bir de 4 yıl önce doğalgazın gelmesi sebebiyle odun kömür noktasında problem var. Benim de zaten doğalgaz firmam vardı. Memlekette odunla kömür anlamında, soba anlamında bir ciddi bir sıkıntı vardı. İlk 2 gün, 3 gün çok ciddi sıkıntı yaşadı oradaki insanlar. Ondan sonra sağ olsun devletimiz, milletimiz, Allah razı olsun hepsinden gerekli yardımları getirdiler. Biz Afşin'e çıkarken Kayseri'ye kadar yardım tırlarını gördük. Allah bin kere razı olsun. Yani devletimiz hala burada da bize çok iyi şartlarda muhafaza ediyor. Memnunuz. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden.
Telefon konuşmanıza şahit olduk.
Evet.
Yine yakınlarınız var enkaz altında.
Evet, evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi dediğimiz gibi biz 6. günü Antakya Hatay'dan geldik. Yani gelmesi de zaten çok zorluklarla, çok güçlüklerle oldu. Şu ana kadar şimdi az önce konuştum. Antakya Parkı'nda mahsur kalan insanlar, gelmeye çalışan insanlar, hale can kayıpları, hale o çıkartılamayan insanlarımız var. Onlara çok üzülüyoruz. Depremler sık sık devam ediyor. Yani çok çaresiz Antakya, yani yardım bekliyor. Özellikle gelme yardımı. Yani kimse kolayca gelemiyor çünkü binbir zorluklarla hepimizin evleri yıkıldı. Hepimiz bir şekilde kendimiz çıkmaya çalıştık. Başkasına yardım etmek istedik, yapamadık. Yani kaçarken ölenler oldu çünkü imkansızdı. Yani o geceyi şöyle gözümde canlandırdığım zaman Allah diyorum bir daha yaşatmasın. Çok kötü bir andı yani. Eşim abisini kaybetti, yengesini kaybetti, yakınlarını kaybetti.
Eşim. Evet.
Öyle yani. Dağıldık, paramparça olduk. Ben köprüden geliyorum, Antakya merkez, Ulu Cami'nin arka sokağından. Yıkıldı mahallemiz komple dümdüz. O Kemalpaşa sokağı böyle binalar ya şu şekilde oldu yukarıya kadar. Öyle.
Yani acı hepimizin acısı.
Evet.
Bugün Burdur Bucak'tayız.
Evet.
Çok Allah razı olsun kendilerine.
Birçok kişi geldi buraya. Neler söylersiniz?
Çok iyi, Allah razı olsun, iyi bakıyorlar yani.
Yani devletimizden Allah razı olsun.
Yani şuraya geldik de biraz rahatladık.
Yani iyi ki de buraya gelmişiz, iyi ki de buraya yerleşmişiz. Yani şu an hem çaresiziz hem de mutluyuz. Neden? Çok şükür hani güvendeyiz. İnsanları iyi ilgileniyor. Hani Allah kimseyi düşürmesin. Biz Antakyalılar olarak herkese kapımız açıktı. Bizim memleketimiz çok güzeldi. İnşallah geri dönme şansımız olur ileride. Yani çok kötü bir durum. 38 yaşındayım. İlk defa böyle büyük bir depremle karşılaştık. 99 senesinde de olmuştu çünkü iyi hatırlıyorum. Bu çok kötüydü. Yani çok kötü bir anımız oldu. Çocuklarımız mesela hala atlatamadı, şoktalar. Bilmiyorum yani kelimeler yetersiz kalıyor yani anlatmak için. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bütün şehirlerimizin yardımcısı olsun. Yani hala çıkamayan insanlarımız var.
Daha hatırlatmak istemem ama deprem anını anlatır mısınız?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Nereden geldiniz Bucak'a?
Ben Kahramanmaraş, ismim Ali Gün. Kahramanmaraş Merkez 12 Şubat Mahallesi'nden geliyorum. Depremi biz gece uykuda 4.17'de yakalandık. Ben uyanıktım depremde. Ve kızım arkadan doba deprem oluyor diyene kadar zaten ceyranlarım gitti o anda. Dışarı depremde 13 katlı binanın içinde en taban katta oturan ben idim. En son çıkan ben oldum. Deprem bitti öyle çıktım içinden. Dışarı çıktık. İnsanlar apar topar zaten kar, tipi, yağmur o şekilde çıktık. Üzerimize ayakkabı yok, elbise yok. Can çabasıyla o şekilde çıktık. Dışarı çıktık. İnsanlar zaten ağaçlar maşer kuruldu. O şekilde gittik dışarılarda araba lastik dükkanlarından lastikleri getirdik. 100 kadar lastik halk ısınsın diye koca bir ateş yaktık. O kendimizi emniyete alalım diye.
20-30 kişi her bir arabanın içine sığınıyor, yakıt yok. Arabalar çalışmıyor. Eksi 20, eksi 14 derece o anda. Ondan sonra bir battaniyelerin altında ısınıp durduk. Sonra ikinci depreme o anda girdik. Ve eşimle kızım tekrar dedik bir eşya alalım diye girdi. O anda yakalandı. Bir tane komşumun biri zaten o anda zaten şey düştü korkusundan zaten. Onu ben kendim de koptum yani. Arabanın içine girdik. O anda bir baktık ikinci depremde binalar yıkılıyor. Aynı zamanda da ben direkt yıkılan binaları o şeyleri bıraktım, kendim gittim kimse var mı diye. İlk o anda da yoldan geçen birkaç arabanın da üzerine yıkıldı. Yani can onu da gördük. Allah'ım yardım eylesin, kurban olduğum Allah. İnsanlara böyle çok bunun tarifi yok. Tarif edilmeyecek bir şey bunlar yani hayatımızda görmediğimiz bir şey. Kurban olduğum Yaradan'ın bize bir şeyi bu. Yani bir insanlar çağrı bekliyor kurtarın diye. Yani en azından 2 gün Kahramanmaraş'ta benim bildiğim kadarıyla normalde ben inmedim enkaza da yani çok enkazların birçoklarını büyükleri gördüklerinde küçüklerin üstüne gidemeyenler oldu yani. Sonra birinci gün ikinci günler giden oldu. Şu an 3 tane yakınımı yakın derece yakınımı kaybettim. İsmail Gün İl Spor Müdürlüğü'nde çalışıyordu Kahramanmaraş. Gençlerimiz gitti. İşte akrabalarımızdan giden oldu. Allah rahmet eylesin.
Hala enkaz altında olanlar var. Seferberlik sürüyor. Şöyle Türkiye, yani Kahramanmaraş merkezli aslında 10 ili etkiledi bu deprem.
Evet. Hı hı.
Ve depremzedeler Türkiye'nin dört bir yanına yurtlara yerleştiriliyor, otellere götürülüyor.
Hı hı. Evet.
Bugün siz de Bucak'tasınız. Bu konuda neler söylersiniz?
Allah razı olsun. Devletimizden Allah razı olsun. Şöyle söyleyeyim size. Biz çıktık valiliğin önüne geldik. Bizi Antalya diye sizleri yerleştirelim diye şey yaptılar. Biz de çıktık geldik. Kahramanmaraş'tan çok ekip araba verdiler. Arabayla getirdiler. Yemeğimizi getirdiler. Antalya'ya geldik. Burdur Bucak'a getirdiler. Herkesten teşekkür ediyorum. Çünkü niye? Ben Kahramanmaraş'tan çıktım. Hele bu Bucak halkına Allah razı olsun. Sonsuz teşekkür ediyorum. Yani ziyaretlerimize gelen oldu. İl başkanları geldi. Yani burada gönüllerimizi aldılar. İnsanlara bakıyoruz. Ben şimdi çarşıya indim geldim. İnsanlar bir tanesi ben arabasıyla köy imamıymış, cami imamı. Ben eşimle böyle bir havalak diye indik. Bizi arabasıyla buraya getirdi şimdi. Direkt sordu. Biz 15 Temmuz'u yaşadık ve bu depremi de yaşadığımızda 15 Temmuz'da nasıl böyle kilitlendiysek bu Türkiye Cumhuriyeti bu depremde de böyle oldu. Tarif edilmeyecek bir şey. İnsanların Allah razı olsun yani doldum. Memleketimden buraya gelirken de ağlayaraktan geldim. Çünkü ben geliyorum ama mecbur geldim. Niye? Yetkim yok, tecrübem yok. Kurtarma ekibine gidiyoruz. Daha tecrübeli insanlarımız var. O yüzden üzüldüm geldim. Allah sonunu hayır getire. Kurban olduğum Allah inşallah altta kalanlara da sağlık sıhhat verir. Niye olmasın? 170 saatte Kahramanmaraş'ta sabahleyin 3 tanesi çıktı yine izliyoruz haberlerde. Yani inşallah iyi olur. Kurban olduğum Allah insanlarımız sizlere görüyorsunuz yani halimiz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.